Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldin. Bugün on sekiz Eylül Perşembe. Saat gece bilmiyorum kaç suları ama akşam işte. Yarın sabah Eskişehir'e gidiyorum. Saat yedide evden çıkacağız. Ee, tren garına gideceğiz ve saat sekiz yirmi gibi de, evet bir tık erkenciyiz. <laughs> Ne olur ne olmaz diye. Saat sekiz buçuk gibi de trenimiz var. Hızlı trenle gideceğiz. Trene ilk defa bineceğim. Trenimsi tramvaya binmiştim. <laughs> Yani bildiğimiz tren rayında giden o sıfır olan. Neyse, buraları niye anlatıyorum ki? Günün anlam ve önemine hitaben, hitaben yapacağım konuşma şudur ki, evet, vakit geldi ve gidiyoruz. Bundan bir iki yıl önceki ben bugünün geleceğini yaşayacağım falan hiç hayal edemezdim. Nasıl olacağını, neresi olacağını, ne hissedeceğimi hiç tahmin edemezdim. Çok şükür ki bitti. Lise hayatımı iyi ki yaşamışım. Çünkü bu dört yılda bir şeyleri aştım, bir şeylerle savaştım ve onun haricinde de hani hiç ama hiç değilse çok değerli hocalar edindim. Bana bir şeyler katan, gerçekten değerli insanlarla tanışmış oldum diyeyim. Ve yarın gidiyorum, yeni bir hayat gidiyoruz. Yani siz gitmiş olabilirsiniz veya ne bileyim belki bu videoyu izlerken gidiyorsunuz falan. Çok dramatik. Biri niye giderken benim videomu izlesin ki? <laughs> Yarın gidiyorum, yeni hayat demeyeceğim. Yani hayatın yeni dönemi diyeceğim. Çünkü çünkü öyle. <laughs> Hayatım değişecek. Nasıl olacak bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz. Uzatmak istemiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Bay bay. Şimdi fırına poğaça almaya gidiyorum. Saat kaçta açılıyor fırın bilmiyorum ama açıktır herhalde. Dışarısı da soğuk bu arada. Ben. <laughs> Şurası canım. Aa. Dışarısı da kırmızı kırmızı.
Neredeyse yaklaşık yarım saat var. Kalkmasını bekliyoruz. Trendeyiz ve station <laughs> istasyondayız. Bu video buraya kadar çünkü yolculuk vloguydu. Şimdi Eskişehir'deki ilk günlerim videosu başlıyor. Ters elimde tuttuğum için hiçbir şey anlamıyorum açıdan. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.